Merhabalar, eee, biz bugün pandemi sürecinde ilk defa, eee, uçakla yolculuk yapacağız. Vallahi ben açıkçası bayağı heyecanlıyım. Bunu da size kısa bir vlog şeklinde çekmek istedim. Deneyimlerimiz neler, neler yaşadık, nelere dikkat edilmiş, eee, bu süreçte neler revize edilmiş, biraz onunla ilgili konuşmak istiyorum. Biz, eee, Konya Havalimanı'ndan İstanbul'a, evimize uçacağız. Şimdilik Konya Havalimanı genel olarak zaten boş bir havalimanı. Çok kalabalığın olmadığı, çok sıranın beklenmediği, e, tenha bir havalimanı. E, şu anda da zaten burada çok fazla insan yok. E, girerken ateşimiz ölçüldü tabii artık her yerde olduğu gibi. E, valizleri zaten artık her havayolu şirketinde ve, ve her havalimanında mutlaka vermeniz gerekiyor. Küçücük bir el çantasıyla, varsa bir de bilgisayar çantanızla girebiliyorsunuz. Yani herkesin tek bir çanta hakkı var. Eğer bebeğiniz varsa bebek bakım çantası olarak nitelendirilen işte bebeğinizin mamasının, bezinin içinde olduğu ufak çantaları da yanınıza alabiliyorsunuz. E, yiyecek içecek bildiğim kadarıyla içeri sokulmuyor. E, büyük bagajlar sokulmuyor. Bu şekilde giriyorsunuz. Maske takmak zorunlu. Ben şu an, e, havalimanının kafe gibi bir kısmında tamamen etrafımızın boş olduğu bir alandayım. O sebeple video çekebilmek için maskemi çıkardım ama onun dışında zaten, e, maskesiz kesinlikle hareket edemiyorsunuz. Kontuara gittiğimizde, e, kontuarlara zaten cam çekilmiş. Hiçbir şekilde, e, oradaki görevliyle bir irtibatınız olmuyor. Sadece kimlik veriyorsunuz. Kimliğinizi alırken de onlarda da zaten eldiven var. E, muhtelif yerlere dezenfektanlar yerleştirilmiş. Her dakika elinizi temizleme ihtimaliniz ve imkanınız var. E, bagajları verdik. Şunu anlatayım öncesinde. Biz şimdi içeri girerken bu normalde güvenlik bandına eşyalarınızı bırakıyorsunuz. Küçük, e, plastik kutuların içine de ufak telefon, çanta, cüzdan öyle şeylerinizi bırakıyorsunuz ya. Ben onları kaldırmışlardır diye düşünüyordum ama, e, hala vardı. Biraz garipsedim açıkçası. Neyse eşyalarımızı bıraktık. Artık yapacak bir şey yok. E, orada birkaç tane hanımefendinin dezenfektanlarla, kovalarla, sularla onları teker teker sildiğini gördük. Bu bence iyi bir şey. Biraz içim rahatladı o açıdan. Ee, o yüzden bu plastik kutulara eşyalarınızı bırakırken, e, çok da tedirgin olmanızı gerektirecek bir durum yok. Yani anladığım kadarıyla düzenli olarak zaten temizleniyor. Ee, onun dışında, e, dediğim gibi bagajlarımızı zaten hepsini verdik. Küçücük bir el çantamızı ve bilgisayar çantamızı bıraktık. Şimdi bakalım, e, uçağa alınacağız. Uçağa alınma aşamasında neler yaşayacağız? Uçakta neler yaşayacağız? Ee, ve benim en korktuğum, en paniklediğim kısım iniş aşaması. Çünkü uçak yere vurduğu anda biz Türk insanı olarak kapıya yığılmaya meyilliyiz. Ee, yine aynı şekilde aprondan havalimanına taşınma esnasında uçaklarda üst üste yığılmaya eğ-, pardon, otobüslerde üst üste yığılmaya eğilimliyiz. Şu an anons yapılıyor. Bir saniye.
Virüs sebebiyle, e, maskelerimizi daima takmamız gerektiği ve sosyal mesafeye uymamız gerektiği ile ilgili bir anons dinledik. Sıkça da yapılıyor zaten anons şu anda. E, dediğim gibi uçuş esnasında nelere dikkat edilecek? E, onun dışında uçuş esnasında yine bu kafe servisi devam ediyor mu, etmiyor mu? Tüm bunları merak ediyorum açıkçası ve, e, koltuklar arasında boşluk bırakılacak mı, nasıl bir düzen izlenmiş? Tüm bunları artık uçağa, e, binince göreceğiz. Heyecanlıyım, tedirginim. E, uçağa binmeyi çok seven biri olarak ilk defa böyle ayaklarım geri geri gidiyor. E, nasıl bir deneyim yaşayacağız merak ediyorum. Aslında arabayla dönme imkanımız da vardı ama, e, artık çok yorulduğumuz için seyahat sonrası, e, kısa bir şekilde evimize gitmeyi tercih ettik. Bunu göze aldık diyebilirim. İnşallah sıkıntısız bir süreç olur. Ee, inşallah insanlarımız, e, bu pandemi dönemini göz önünde bulundurarak her zaman, e, yaptıkları aceleciliği, e, bu uçuşta da yapmazlar diye umuyorum. Zaten videonun devamında, e, çekebilirsem uçak içinde, iniş esnasında ve en önemlisi Sabiha Gökçen'e indiğimizde, e, durumun ne şekilde olduğunu anlatacağım. Şimdi bunu burada keseyim. Diğer bölümlerde görüşürüz. Gördüğünüz gibi bu noktada sosyal mesafe çok da mükemmel değil. Yani yine dip dibe yürüyor insanlar. Bu arada Konya'dan uçağa biniş sırası bu. Evet, pandemi döneminin ilk uçak yolculuğu için uçağa doğru gidiyoruz. Sosyal mesafe şu ana kadar yok gibi bir şey. Bakalım uçakta nasıl olacak? Uçağın içine geldik. Ee, boş bırakılan koltuk yok. Yani bizim, e, üçlü koltuğun yanı da dolu. Arkamız önümüz de dolu. Vallahi bu nasıl sosyal mesafe nasıl olacak böyle bilmiyorum. E, bu arada sırt çantası alanlar var. Muhtemelen bilgisayar çantası diye soktular. E, üst bagajları, bagajlara koyuyorlar. E, herkeste maske var ama o konuda sıkıntı yok. Bakalım iniş aşaması nasıl olacak? Biz yirmi bir numaralı koltuktayız. Sanki arkalarda oturmak bu sefer avantaj olacak gibi geliyor bana. İnişte göreceğiz. Uçak durduğu anda herkes kapıya doğru hücum etti. Biz uçağın neredeyse tamamen boşalmasını bekledik. Şimdi öyle çıkıyoruz. Durum faciaydı. Uçaktan hemen hemen en son inen kişiler olduğumuz için hostesler aralarında konuşuyorlardı. Bunlar favori yolcularımız diye. Çünkü herkes o kadar aceleyle kapıya yöneldi ki onlar da neye uğradıklarını şaşırdılar. Ee, tabii ki otobüste de yine yani ilk binen, ilk binilen otobüs çok doluydu. Bizimki nispeten boştu.
Ama yürüyen merdivenlere falan gelindiğinde de insanlar yine dip dibeydi. Değişen hiçbir şey yoktu. Biz gayet temkinli, hep arkada bekleyerek, e, bu işi kurtarmaya çalıştık. Çünkü bir acelemiz yok zaten, valizleri bekleyeceğiz. E, havalimanının her yerine dezenfektanlar koymuşlar. Yani neredeyse her on beş yirmi metrede bir dezenfektan mevcut. Yine sık sık kullanabilirsiniz ama ben zaten elimde kolonya ile gezdiğim için çok büyük bir problem olmuyor. Ee, uçak içi hariç genel anlamda bir sıkıntı yoktu ama inişler gerçekten sıkıntılı. Aslında, e, sırayla alınacak, sırayla ineceksiniz denmesine rağmen tabii ki insanımız yine acele etmeden maalesef ki duramadı. Bu arada Pegasus Kafe'de sıcak içecek ve yemek servisi tamamen kaldırılmış. Sadece soğuk içecek alıyorsunuz. Onda da, e, yanınızdaki kişinin de içecek alma durumuna karşılık, e, yani bir kişinin o anda bir şey içmesi öneriliyor. Yani iki kişi de tabii maskesini aynı anda çıkarıp içemeyeceğine göre bir kişi içip ondan sonra diğeri içsin diye uyarılar yapıldı uçuş esnasında. E, vallahi yani sıkıntılı süreçler, bunu da deneyimlemiş olduk. Havalimanının genel durumuyla ilgili biraz konuşmam gerekirse ben Sabiha Gökçen'i hiç bu kadar boş görmemiştim. E, kaldı ki bizim uçak neredeyse full doluydu. E, sanıyorum ki uçaktan sadece inen bizler varız. Onun dışında bir uçak inmemiş gibi görünüyor. Çünkü havalimanı bomboş. E, fakat bu dezenfektanlar konusunda bence Sabiha Gökçen biraz, e, sınıfta kalmış gibi görünüyor. Çünkü yaklaşık iki üç dezenfektana, e, elimi attım sıkmak için. Hepsi boş. Ya, e, yenilenmediği bir zamana denk geldik ya da genel olarak çok umursamıyorlar. Eğer genel anlamda böyleyse gerçekten yazık, yani sıkıntılı bir durum. E, ama şu an bizim şansımıza böyle denk geldiyse, ki inşallah öyledir, umarım en kısa zamanda doldururlar. E, şimdi valizlerimizin gelmesini bekliyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi herkes artık her koşulda valizlerini zaten, e, aşağıya vermek durumunda. Kesinlikle uçak içine bagaj, büyük çanta alamıyorsunuz. Bu da sanıyorum ki, e, bagajları yerleştirme kalabalığını önlemek adına yapılmış bir düzenleme. Çünkü, e, orada beklediğiniz sırada, e, pandemiyi yayma ihtimaliniz çok yüksek. Gerçi böyle bir önlem almışlar ama zaten, e, bulaşacak olan hastalık muhtemelen, e, <laughs> uçaktan iniş sırasında fazlasıyla bulaşmıştır diye düşünüyorum. Çünkü insanlardaki aceleyi görmeniz lazımdı. Biz ineli, e, yaklaşık bir on on beş dakika oldu. Hala bantta valiz yok. Yani ne için acele ediliyor onu da anlamış değilim. O koştur koştur gelenler şu an burada bekliyorlar. Sadece kendilerini tehlikeye attılar. Aslında yaptıkları şey sadece bu. E, bu konuda inşallah herkes daha dikkatli olur. E, bakalım valizimiz de geldikten sonra artık eve doğru sağ salim <laughs> gidebilmeyi düşünüyorum. Bayağı gergin bir süreçti çünkü. E, bizim pandemi sürecinde uçak yolculuğu deneyimimiz bu şekildeydi.
Videonun devamında bir şeyler çeker miyim bilmiyorum. Çekersem sonuna eklerim ama yok çekmezsem vlogu burada kapatırım. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, e, bildirimleri açmayı ve, e, bu videodan yararlandıysanız yorumlarda belirtmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.